İnkar yurtlarını fırtınalarla alt üst eden Hazret-i Hud aleyhisselam. Hud aleyhisselam, Sam'ın torunlarındandır. Ad kavmine peygamber olarak gönderilmiştir. Hud, yumuşaklık, sakinlik, sulh ve sükûnete vesile olması ümid olunan manasına gelir. Hevadet kökündendir. Hud aleyhisselamın diğer ismi Abir, lakabı Nebiyullah'tır. Hud aleyhisselam, Ahkaf diyarında doğup yetişti. Helak oluşları bütün insanlığa ibret olan Ad kavminin yaşadığı bu diyar, Yemen, Aden ve Umman arasındadır. Kur'an-ı Kerim'de Araf, Hud, Mü'minun, Şuara, Fussilet, Ahkaf, Zariyat, Kamer, Hakka ve Fecr sureleri Ad kavminden bahsetmektedir. Ad kavmi. Ad kavmi 23 kabileden meydana gelen bir Arap kavmidir. Kavme ismi verilmiş bulunan Ad, Hazreti Nuh'un torunlarındandır. Zamanları tahminen Hazreti Nuh'tan 800 sene sonradır. İnsanları cüsseli, uzun boylu, uzun ömürlü, toprakları verimli bağlık bahçelikti. Hatta Ahkaf mıntıkası İrem diyerek tanınmıştır. Meşhur İrem bağları tabiri oradan gelmektedir. Ad kavmi kayaları yontarak evler yaparlar, gösterişli binalar inşa ederlerdi. Bunların içinde bağlar, bahçeler ve güzel havuzlar bulunurdu. Her yer göz kamaştırıcı güzelliklerle doluydu. Bu kavim zamanla fitne ve fesatla dünya nimetlerine gark olmaları sebebiyle Allah'tan gafil kaldılar ve dinlerinden uzaklaştılar. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın tufanının dehşet ve hikmetini düşünmeyip iyice dünyaya daldılar. Gelen nimetlerin çokluğuna bakarak aldandılar. Kibre kapıldılar, böbürlendiler. Allah Teala buyurur: Ad kavmine gelince, yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve bizden daha kuvvetli kim var dediler. Onlar kendilerini yaratan Allah'ın onlardan daha kuvvetli olduğunu görmediler mi? Onlar bizim ayetlerimizi, mucizelerimizi inkar ediyorlardı. Fussilet 15. Onlar ilahi istikametten o kadar ayrıldılar ki, Samet, Samud, Sada ve Heba adlı putlar edindiler ve onlara tapmaya başladılar. Zalim ve gaddar oldular. Güçsüzleri ezmeye başladılar. Zavallı bir kimseyi binanın üst katına çıkartır, oradan aşağıya atarlardı. Sonra onun parçalanmış manzarasını seyrederler ve bundan zevk alırlardı.
Yani kalpleri bu kadar katılaşmıştı. Zulüm akıl almaz derecede had bir safhaya gelmişti. Zayıf kabilelere baskınlar yapıp yağmalarlardı. Lüks ve gösterişte de çok aşırı gitmişlerdi. Hazreti Nuh'tan sonra ilk helak olan kavim, Hud aleyhisselamın bu Ad kavmidir. Ancak Hazreti Hud aleyhisselamın bu kavimle yalnız soy sop olarak alakası vardı. Yaşayış tarzı olaraksa onlarla hiçbir alakası yoktu. O, temiz ve soylu bir ailenin oğluydu. Ad kavminin azgınlık ve isyanda çok aşırı gitmeleri ve taşkınlıklarını gün geçtikçe artırmaları üzerine Cenab-ı Hak, Hazreti Hud'a vahyetti. Ey Hud! Kavmin arasından seni seçtim. Onlara git. Kendilerinden korkma. Ben onlara senin için mucizeler göstereceğim. Hud aleyhisselam vahiyden sonra kavminin toplandığı yere gitti. Melikleri Halcan altından tahtlar üzerine oturmuştu. Hazreti Hud gür sesiyle söze başladı. Ya kavmim! İbadet edilecek yalnız Allah'tır. Ona şirk koşmayın. Düşünün ki Nuh kavmi bu yüzden helak oldu. Ey kavmim! Rabbinizden mağfiret dileyin. Sonra da ona tevbe edin ki, üzerinize göğü, yağmuru bol bol göndersin ve kuvvetinize kuvvet katsın. Günah işleyerek Allah'tan yüz çevirmeyin. Hud 52 dedi. Halcan sinirlendi. Ey Hud, yazıklar olsun! Biz bu kadar güçlü ve kalabalık kimseler olduğumuz halde sen bize galip geleceğini mi zannediyorsun? Bilmez misin ki sen sadece bir kişisin? Hem bilmez misin ki bizim her gün 1000 tane çocuğumuz dünyaya gelir, dedi. Velhasıl Halcan ve Ad kavmi, evlat ve mala mağrur olarak Hud aleyhisselamı küçük gördüler ve iman etmediler. Bu hadise ayet-i kerimelerde şöyle zikredilir. Ad kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdik. O dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Hala sakınmayacak mısınız? El-Araf 65. Kavminden ileri gelen kafirler dediler ki, biz seni kesinlikle bir beyinsizlik içinde görüyoruz ve gerçekten seni yalancılardan sanıyoruz. El-Araf 66. Dediler ki, ey Hud, sen bize açık bir mucize getirmedin. Biz senin sözünle tanrılarımızı bırakacak değiliz ve biz sana iman edecek de değiliz. Hud 53. Biz tanrılarımızdan biri seni fena çarpmış demekten başka bir söz söyleyemeyiz. Hud 54. Hud, ey kavmim dedi, ben beyinsiz değilim. Fakat ben alemlerin Rabbinin gönderdiği bir elçiyim. El-Araf 67.
İbret dolu ilahi ikazlar. Hud aleyhisselam kavminin davranışlarına çok üzülmüştü. Ellerini hüzünle semaya kaldırıp Cenab-ı Hakk'a iltica etti. Bunun üzerine kavminin kadınları kısır kaldı, çocuk doğuramaz hale geldiler. Öyle ki onların kısırlığı 10 sene devam etti. Mecburen Hud aleyhisselama geldiler. Ancak hala gaflet içindeydiler. Şahit oldukları mucizeye rağmen yine, "Sen bize bir mucize göster," dediler. Ardından da daha ileri giderek, Ahkaf suresinin 22. ayetinde bildirildiği gibi, azar ve istihza ile azap talebinde bulundular. Sen bizi tanrılarımızdan çevirmek için mi bize geldin? Hadi doğru söyleyenlerdensen, bizi tehdit ettiğin şeyi, azabı başımıza getir dediler. El-Ahkaf 22. Bunun üzerine pınarlar kurudu. Bağlar bahçeler sarardı. O güzel İrem bağları yok oldu. İri cüsseli insanlar bir lokmaya muhtaç duruma geldi. Hud aleyhisselam onları tekrar topladı. Yeniden kendilerine öğüt verdi. Allah'tan mağfiret dileyin dedi. Ve ardından küfr-i inadileri sebebiyle onları açık bir şekilde ikaz etti. Hud dedi ki, ben Allah'ı şahit tutuyorum, siz de şahit olun ki ben sizin ortak koştuklarınızdan uzağım. Hud 54. Ondan başka taptıklarınızın hepsinden uzağım. Hadi hepiniz bana tuzak kurun, sonra da bana mühlet vermeyin. Hud 55. Ben, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a dayandım. Çünkü yürüyen hiçbir varlık yoktur ki, o onun perçeminden tutmuş olmasın. Şüphesiz Rabbim dosdoğru yoldadır. Onun hüküm ve tasarrufları tamamen doğrudur. Ve o haksızlık ve zulümden, yanlış ve hatadan münezzehtir. Hud 56. Eğer yüz çevirirseniz, şüphesiz ki benimle size gönderileni size bildirdim. Rabbim dilerse sizden başka bir kavmi yerinize getirir de, ona hiçbir zarar veremezsiniz. Çünkü benim Rabbim her şeyi gözetendir. Hud 57. Bu tehdit de kafi gelmedi. O kadar sıkıntı ve kıtlık çekmelerine rağmen yine istiğfar edip Allah'a, tevhid akidesine dönmediler. Zira aşırı zenginlik sebebiyle Allah'tan çok uzaklaşmışlardı. Bu durumda eğer peygamberlere tabi olsalardı, birçok haramları işleyemeyecekler, haksızlık yapamayacaklar, zayıfı ezemeyeceklerdi.
Çünkü hak dini olan tevhid dini bir takım tahditler getirmekteydi. Ancak çok rahatlık içinde bulunan bu insanlar tahditlere girmek istemediler. Gafilane bir şekilde ve nefsi bir rahatlık içinde yaşamayı arzu ettiler. Alt üst eden kasırga. Çok geçmeden gökyüzünde bulutlar peyda oldu. Ad kavmi semayı baştan başa kaplamış bulunan bulutları görünce birden sevindiler. Yağmur geldi dediler. Halbuki bunlar azap bulutlarıydı. Hazreti Hud son kez imana gelin diyerek azaptan kurtulmaları için kavmini ikaz etti. Fakat onlar yine büyük bir gaflet gösterdiler. Yok, bunlar yağmurdan evvel gelen bulutlardır dediler. Böylece son ilahi ikaza da kör ve sağır davrandılar. Nihayet vazifeli melekler gökte peydah olan bulutlarla bütün kavmi kuşattı. Çarşamba sabahı rüzgar şiddetlendi. Gücü ağaçları kökünden sökecek kuvvetteydi. Gitgide fırtınanın şiddetli sesi ve soğuğu arttı. İnsanlar çekirge gibi havalarda uçmaya başladılar. Uçmamak için eteklerini birbirine bağlayıp halka oldular. Fakat çare olmadı. Bazıları develerin ve dev cüsseli insanların havalarda uçmaya başladığını görünce evlerine doğru koşuştular. Fakat aynı akıbet oralarda da geliyor, saman çöpü gibi evlerinden dışarıya atılıyorlardı. Allah Celle Celaluhu rüzgara emretti, kum tepelerini üzerlerine yığdı. Bu 7 gece 8 gün devam etti. Tabii bu fırtına geldiği zaman Hud aleyhisselam ve tevhid akidesinde olanlar, Allah'ın inayet ve rahmetiyle bu ilahi azaptan ve fırtınadan kurtuldular. Azap, asilerin üzerine indi. Ayet-i kerimelerde buyrulur. Emrimiz gelince Hud'u ve onunla beraber iman edenleri tarafımızdan bir rahmetle kurtardık. Onları ağır bir azaptan kurtuluşa erdirdik. Hud 58. Onu ve onunla beraber olanları rahmetimizle kurtardık ve ayetlerimizi yalanlayıp da iman etmeyenlerin kökünü kestik. El-Araf 72. İşte Ad kavmi Rablerinin ayetlerini inkar ettiler. Onun peygamberine asi oldular ve inatçı her zorbanın emrine uydular. Hud 59. Onlar hem bu dünyada hem de kıyamet gününde lanete tabi tutuldular. Biliniz ki Ad kavmi Rablerini inkar ettiler. Şunu da bilin ki Hud'un kavmi Ad, Allah'ın rahmetinden uzak kılındı.
Hud 60. Biz de onlara dünya hayatında rezillik azabını tattırmak için o uğursuz günlerde üzerlerine dondurucu bir rüzgar gönderdik. Ahiret azabı ise daha da perişan edicidir. Onlara asla yardım edilmeyecektir. Fussilet 16. Ad kavminde ibretler vardır. Onlara kasıp kavuran rüzgarı göndermiştik. Ez-Zariyat 41. Üzerinden geçtiği şeyi canlı bırakmıyor, onu kül ediyordu. Ez-Zariyat 42. Ey inkar edip yalanlayanlar! Ad de yalanlamıştı. Ama azabım ve ikazım nasıl oldu? El-Kamer 18. Biz onların üstüne uğursuz mu uğursuz bir günde uğultulu bir kasırga saldık. El-Kamer 19. İnsanları sanki köklerinden sökülmüş hurma kütükleriymişler gibi koparıp deviriyordu. El-Kamer 20. Benim azabım ve ikazım nasıl oldu? El-Kamer 21. Ad kavmi ki uğultulu, kasıp kavuran bir fırtınayla mahvedildiler. El-Hakka 6. Allah onu, fırtınayı, ard arda 7 gece 8 gün onların üzerine musallat etti. Öyle ki eğer orada olsaydın, o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdün. El-Hakka 7. Şimdi onlardan arda kalan bir şey görüyor musun? El-Hakka 8. Tefsir alimleri, ayet-i kerimelerde buyurulan rahmetimizle kurtardık ifadesini şöyle açıklarlar. Allah Celle Celaluhu, Hud aleyhisselamı ve ona tabi olan müminleri, merhameti muktezası olarak muhafaza etmiş ve kurtarmıştır. Ayrıca buradan kullara verilen nimet ve lütufların, yapılan amellerin karşılığı değil de, rahmet ve merhamet-i ilahiye sebebiyle ihsan edildiği anlaşılmaktadır. Hazreti Hud aleyhisselamın mucizeleri. 1. Allah'ın izniyle rüzgarları istediği tarafa döndürüyordu. Kavmi kendisinden mucize istedi. O, nasıl bir mucize deyince, rüzgarı istedikleri tarafa çevirmesini söylediler. Hazreti Hud aleyhisselam da rüzgarı onların istediği tarafa çevirdi. Bir büyük ibrettir ki Ad kavmi, Cenab-ı Hakk'ın bu mucizesini görüp iman etmedikleri için rüzgarla helak oldular. Bu rüzgara Kur'an'ın ifadesiyle rih-i sarsar, şiddetli rüzgar denir. 2. Ad kavminin bulunduğu yerler kayalıktı. Ne ot biter ne de su çıkardı. Hud aleyhisselamın duasıyla yemyeşil bir hale geldi. Fakat Ad kavminin kalpleri kayadan da katı olduğu için yine tevhid akidesine gelmediler.
Cenab-ı Hak bu kalpleri katı olan insanların durumunu Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirir. Bil ki sen ölülere işittiremezsin. Arkalarını dönüp giderlerken sağırlara da daveti duyuramazsın. En-Neml 80. Sen körleri sapıklıklarından çevirip doğru yola getiremezsin. Ancak ayetlerimize inanıp da teslim olanlara duyurabilirsin. En-Neml 81. 3. Yünü ibrişim haline getirirdi. Yani parlak bir hale çevirirdi. 4. Şiddetli yağmurlarda sefer yapılamazdı. Hud aleyhisselam dua etti, yollarda barınaklar oldu. Yağmur bitinceye kadar o barınaklarda halk muhafaza içinde bekledi. Aleyhisselam.